Değerli dostlar, yeni bir bölümle daha karşınızdayız. Önceki bölümlere göstermiş olduğunuz ilgi ve alaka için sizlere sonsuz teşekkürler ediyoruz. Efendim, bizler dinimizi, tarihimizi sizlere doğru bir şekilde nakledebilmek için çalışmaya devam edeceğiz. Ve bu geri dönüşleriniz bizler için bir gayret vesilesi oluyor. Bu sebeple ilgi ve alakanızın devamını yorumlarınızla, beğenilerinizle birlikte bekliyoruz. Ayrıca bu videoları eşinizle, dostunuzla ve arkadaşlarınızla da paylaşarak bu kıymetli bilgilerin yayılmasına siz de katkıda bulunabilirsiniz diyelim ve bugünkü konumuza geçelim. Efendim, hepimizin malum olduğu üzere Cuma günü itibariyle inşallah 3 aylara gireceğiz. Ve elbette öncesinden Regaib Kandili'ni idrak edeceğiz. Bizler de bu bölümde sizlere bu mübarek günden ve 3 aylardan bahsetmek istedik. Değerli dostlar, bu 3 ay için büyük müjdeler, büyük manevi kazançlar olduğu bilinmektedir. Resulullah Efendimiz Recep ayına çok değer verir ve Ya Rabbi, Recep ve Şaban'ı bizler için mübarek kıl ve bizi Ramazan'a eriştir diye dua ederdi. Ve bir ayeti kerime mealinde şöyle buyurulmaktadır. Allah'ın gökleri ve yeri yarattığı günden beri ayların sayısı 12'dir. Bunlardan 4'ü haram, yani hürmet edilen aylardır. Efendim, Recep ayı Adem Aleyhisselam'dan beri kıymetliydi. Bu ayda muharebe etmek günahtı. Her ümmet bu aya saygı gösterirdi. Recep demek müreccep, muazzam, muhterem ve kıymetli demektir. Farisi Enisülvaız'ın kitabında deniyor ki İsa aleyhisselâm zamanında bir genç güzel bir kıza tutulmuştu. Ona kavuşmak için çırpınıyordu. Nice zaman sonra söz aldı. Bir akşam odada buluştular. Genç pek sevinçliydi. Ansızın pencereden hilali gördü. Yeni ayı gördü. Bu hangi aydır dedi. Kız Recep deyince genç toparlandı, gitmek için hazırlandı. Kız şaşırıp ne oluyorsun dedi. Genç, babalarımdan işittim, Recep ayında günah işlenmez, bu aya saygı gösterilir deyip özür diledi ve evine gitti. Allahü Teala İsa aleyhisselama vahiy gönderip olanları bildirdi. Bu genci ziyaret et, selamımı söyle buyurdu.
Genç Recep ayına gösterdiği bir saygı için büyük bir peygamberin kendine gönderildiğine sevinerek iman etti. İyi bir mümin oldu. Recep ayına gösterdiği bu saygı ile iman şerefine kavuştu. Efendim bir hadisi şerifte de bununla ilgili buyuruyor ki Recep Allah-u Teala'nın ayıdır. Recep ayına ikram edene, saygı gösterene Allah-u Teala dünyada ve ahirette ikram eder buyuruldu. Allah-u Teala'nın kıymet verdiği ve müjdeler ile bahsettiği birçok kıymetli gece de bu üç ayların içindedir. Regaib Kandili, Miraç Kandili, Berat Kandili ve 1000 aydan daha hayırlıdır diye buyurulan Kadir Gecesi bu üç ayın içinde gizlenmiştir. Recep ayını takiben ise biraz önce Peygamber Efendimizin mübarek sözlerinde de paylaştığımız gibi Şaban ayı geliyor ve hemen sonrasında da Ramazan-ı Şerif ayını idrak ediyoruz. Efendim nasip olursa ilerleyen haftalarda bu mübarek ayların başlangıcında sizleri yine bu kıymetli aylarla ilgili bilgilendirmeye çalışacağız. Değerli dostlar, bölümümüzün sonuna doğru geliyoruz. Ancak yarın akşam idrak edeceğimiz Regaib Gecesi ile ilgili birkaç kelam etmeden de geçmeyelim istedik. Efendim Recep'in ilk cuma gecesine Regaib Gecesi denir. Yani Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece Regaib Gecesi'dir. Her cuma gecesi de kıymetlidir. Bu iki kıymetli gece bir araya gelince daha kıymetli oluyor. Allah-u Teala bu gecede müminlere ihsanlar, ikramlar yapar. Bu geceye hürmet edenleri affeder. Ve bu gece yapılan dua red olmaz ve namaz, oruç, sadaka gibi ibadetlere sayısız sevaplar verilir. Bu sebeple bu gecenin ihyasını ihmal etmemek lazım. Fırsatı kaçırmamak lazım değerli dostlar. Ve burada çok mühim bir konuya da değinelim. Öğretilen veya yayılan bir hatalı bilgi var. Yanlış bilgi var. Bu gecenin Peygamber Efendimizin babası olan Abdullah Efendimizin Amine validemiz ile evlendiği gece olduğu söylenir. Efendim bu kesinlikle doğru değildir. Tamamen yanlış, hatalı bir bilgidir. Efendim ayrıca bu konu çok mühimdir. Çünkü böyle söylemek, yani Abdullah Efendimizin evlendiği gece bu gece demek çok yanlıştır. Resulullah Efendimizin aleyhissalatü vesselam 9 aydan önce dünyaya teşrif etmiş olduğunu bildirmek olur ki bu da ona sallallahu aleyhi ve sellem noksanlık ve kusur addetmek olur. Allah-u Teala Hazreti Peygamber Efendimiz'i her bakımdan, her insanın üstünde ve her bakımdan kusursuz yaratmıştır.
Böyle bilmek, böyle inanmak lazımdır. Ve Amine validemizi nurlandırdığı zaman da noksan ve kusurlu değildi. Bu zamanın noksan olması tıp ilminde kusur sayılmaktadır. Bu sebeple bu konuya çok dikkat etmemiz lazımdır diyelim ve programımızı burada noktalayalım. Evet efendim, sözü biraz uzattık ancak bu mühim noktayı da sizlere nakletmeden geçmeyelim istedik. İnşallah yarın gece bu kıymetli geceyi, yani Regaib Kandilini idrak edeceğiz. Ve bu gecede dualarınızda bizleri de unutmazsanız çok memnun oluruz efendim. Bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız. Yorumlarınızı da mutlaka bekliyoruz efendim. Bir başka bölümde buluşmak üzere. Allah'a ısmarladık efendim.